Bismihi Sübhane. İ'lem eyyühel aziz. Merayı tecavüz eden koyun sürüsünü çevirtmek için çobanın attığı taşlar, merayı tecavüz eden, yani başkasının e, malına, arazisine giren koyun sürüsünü çevirtmek için çobanın attığı taşlara musab olan bir koyun, yani taş attın bir koyuna isabet etti değil mi kardeşim? Lisan haliyle e, o koyun der ki, biz çobanın emri altındayız. O bizden daha ziyade faidemizi düşünür. Madem onun rızası yoktur, yani bu taş niye geldi? Madem ki onun rızası yoktur, dönelim diye kendisi döner, sürü de döner. Mevzumuz da o kadar manidar, mutabık güzel düşüyor ki, ey nefis, ey insan, ey kötülüğü isteyen nefsim, sen o koyundan fazla asi ve dağıl değilsin. Yani sen o koyundan da farklı değilsin. Sana bir kaderden, kaderden sana atılan bir musibet taşına maruz kaldığın zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun söyle. Biz oradan geldik, ona döneceğiz. Bizim sahibimiz, bizim e, hamimiz olan Rabbimiz bize kaderden bir taş, bir musibet, bir isabet etti. Musab olduk yani, bir şey isabet etti bize. Öyleyse bizim sahibimiz bizi bizden daha iyi biliyor, tanıyor, görüyor. Öyleyse bu ikaz taşını ikaz eden bir alet olarak değerlendirip, anlayıp inna lillahi ve inna ileyhi raciun de söyle ve merci hakikiye dön. Yani hakiki merci kim? Rabbimiz. Dön diyor. İmana gel, mükedder olma, kederli olma yani, şikayetçi olma, şekvacı olma, isyancı olma. Bakıyorum adam ufak bir beladan dolayı etrafına nereye giderse gitsin halini şikayet ediyor. Kime şikayet ediyorsun kardeşim? Kaderden gelen bir taşı kaderin sahibine söylesen de Cenab-ı Hak belki o taş ağır geldiyse kaldıracak olan da odur, değil mi? O seni senden daha iyi, seni senden daha ziyade düşünür.
Senin neyi tahammül edebilirsin, neyi kaldırabilirsin, neyi kaldıramazsın o daha iyi bildiği için ona arzu hacet et, ona arzu hal et, ona derdini söyle, değil mi? Ya Rabbi ben görün halimi, acizim, fakirim, kusurluyum, noksanım, ibadetlerimde fazla yok ama sen affedicisin, affı seversin, beni affeyle ya Rabbi. Bu hastalığı, bu musibeti ben kaldıramıyorum ya Rabbi. Sana hem sen kadir mutlaksın, şefi, şafi, hakikisin, şefkat ve merhamet sahibisin Allah'ım. Merhamet ve şefkatinden bir şua, bir ışıkçı, bir lamacık bana nasip eyle. Şu e, üzerimdeki belayı kaldır ya Rabbi deyip elini kaldıracak. Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle, dertlerime derman, borçlarıma eda etmeyi nasip eyle, hastalıklarıma şifa ver ya Rabbi diyerek vaziyetini Allah'a e, iltica ederek şekvanı ona yap. Yoksa bana yapma. Ben de acizim. Et, etrafındaki insanlara da yapma. Onlar da aciz. Ha, doktora git. E, tedavini gör. Yine de dediğim gibi Rabbimize karşı arzu hacet eyle değerli kardeşim. Rabbim size de bize de böyle ağır bir dert verdiği zaman derdini e, çektirip derman arattırmasın. Rabbim en kısa zamanda dermanı ihsan etsin değerli kardeşlerim.